Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, meclisten geçen anayasa değişiklik teklifini değerlendirdi. Bahçeli, bundan sonrası için söz ve karar Türk milletinindir dedi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri partisine yöneltilen eleştirilere de sert sözlerle yanıt verdi.
Bundan sonrası için söz ve karar Türk milletinindir. Bu sözler MHP lideri Devlet Bahçeli'ye ait. Meclisten geçen anayasa değişiklik teklifini yazılı bir açıklamayla değerlendiren Bahçeli, partisinin referandumdaki tavrını açıkladı.
Bütün yıkıcı propaganda ve saldırılara rağmen MHP milletvekilleri anayasa değişikliğine olumlu oy kullanarak Türkiye'nin önünü açmışlardır. İstek ve arayışımız milli huzur ve kardeşliğin tesisi, istikrar ve güvenliğin temin ve tahkimidir. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde göstermiş olduğu ahlaki duruşun, olgun ve sorumlu tavırla birlikte isabetli kararın aynısını referandum sürecinde de ortaya koyacaktır.
Bahçeli, partisine yöneltilen eleştirilere de yanıt verdi, taviz ve dönüş yok vurgusu yaptı.
Partimizi tutarsızlıkla suçlayanların, dün söylediklerimizle bugünkü ifade ve irademizin çeliştiğini ileri sürenlerin ne kadar yanıldıkları, nedenle art niyetli oldukları yakında tüm yönleriyle anlaşılacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi ne ilkelerinden, ne ülkülerinden, ne de ülkesinin emanetlerinden en ufak taviz ve dönüş olmayan muazzam bir millet eseridir.
MHP milletvekillerine de teşekkür eden Bahçeli, sosyal medya başta olmak üzere her zemin ve sahada telkin ve tahrik altına alınmaya çalışılan milletvekillerimiz dava adamlığının ve dik duruşun ne demek olduğunu dosta düşmana ispatladı dedi.